Hepinize merhaba arkadaşlar, ben iPattys, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün başta da gördüğünüz gibi savcı Roblox için çalışmaya başladı. Evet arkadaşlar, gerçekten savcı sonunda, yani avukat, savcı, kim ne varsa artık Roblox için çalışmalara başladı ve çok yakın zamanda açtıracaklar. İnanmayanlar için birazdan bunları size teker teker göstereceğim ama sizler de videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenip bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Videoya geçmeden önce size bu kadar fazla Robux kazandığımı göstereceğim. ZQ sitesiyle çok uygun fiyata istediğiniz kadar Robux alabilir. Hatta sizin olan Robux'ları hesap oluşturup tutabilirsiniz. ZQ'ya sponsorluğu için teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere avukat Selahattin Par Roblox için mahkemeye dilekçe falan vermişti. En sonunda arkadaşlar geçen gün yeni bir tane video atmış. Hemen onu size göstereyim. Video burada. Roblox oyun açacak kapı savcıyla konuştum. Bu videoyu size açalım.
Evet değerli arkadaşlar, Roblox açacak kapı arkamda gördüğünüz kapı. Az önce değerli savcımızla görüşmeleri yaptım. Bütün son gelişmeler hakkında bilgileri aldım ve size son bilgileri paylaşacağım.
Yani arkadaşlar Selahattin Par savcı ile konuştu ve Roblox'un açılıp açılmayacağı hakkında gerekli bilgileri aldı. Yani ne ihtimalle açılır, ne ihtimalle açılmaz, bunların hakkında bilgi aldı ve çok yakın zamanda TikTok hesabında paylaşacak. Biz de arkadaşlar takip edip bunun atacağı son videoyu beklemek üzerindeyiz şu an. İnşallah çok yakın zamanda atar, bize Roblox hakkında gelişmeleri öğreniriz. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere Mustafa Sarıgül var. Zaten bilmeyen kalmadı. Arkadaşlar Roblox hakkında en son videosu burada gördüğünüz gibi. Ama bunu boş verin. Gördüğünüz gibi burada bir tane video var. Her yerde Roblox oyunu konuşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar mecliste yeni bir konuşma yaptı Mustafa Sarıgül. Hemen o videoyu size izleteyim.
Sayın Başkan, Can Erzincan'dan saygıyla selamlıyorum. Şu an itibariyle binlerce çocuğumuz ve binlerce evladımız tatile girmek üzere. Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de Roblox açık ama Türkiye'de binlerce evladımız bunu beklemekte. Anneler, babalar özellikle çocuklarımızın oynayacağı oyunu seçebilir. Bakanlığımız örfümüzü, töremizi, geleneklerimizi koruyacak şekilde düzenleme yapabilir ama Roblox açılmalı, çocuklarımız mutlaka sevinmeli.
Yani arkadaşlar videoyu izlediğiniz üzere kısaca Mustafa Sarıgül tatile girmeden önce Roblox'u açtırmak için çalışıyor. Mecliste falan hala konuşmaya devam ediyor. Bildiğiniz üzere eskiden mecliste yine konuşmuştu. Benim videom bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenip bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha fazla video gelecek. Takipte kalın. Bay bay.